Hepinize merhaba, ben Tennyson ailesi. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Bugün çok güzel bir şey yapacağız arkadaşlar. Ne yapacağız biliyor musunuz dostlarım? Bir önceki bölümü izlemediyseniz lütfen izleyin gelin arkadaşlar. Çünkü bu bölümde anlatmaya kalksam var ya 100 dakika falan sürer arkadaşlar. Çok uzun sürer, o yüzden bir önceki bölümü izlemediyseniz hemen izleyip gelin arkadaşlar. Hemen dostlarım size kısaca bahsetmek gerekirse arkadaşlar, elimde saat yok gördüğünüz gibi. Bakın Gwen ve Kevin'da da yok gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu saatler nerede diye soracaksınız. İşte burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, Azmut'un yeni icadı arkadaşlar, Omnitrix toplayıcı. Bütün dünyadaki bütün Omnitrix'leri topladı arkadaşlar ve buradaki küreleri görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bunları şöyle alıyorum ve bu arada 6 tane var arkadaşlar. 2 tanesi kimin olduğunu bilmiyoruz. Bunları fırlatıcının içine koyuyoruz arkadaşlar. Ama bu düğmeye basmadan önce, olayı anlatmadan önce arkadaşlar şu an hemen hemen alt taraftaki beğeni butonuna basmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım beğeni butonuna basın dostlarım. Çünkü buradaki Omnitrix'leri kullanabilmem için sizin beğeni tuşuna basmanıza ihtiyacım var. Çünkü arkadaşlar Azmut'la öyle anlaştık. Ve dostlarım dedim ki Ben Tennyson ailesi buradaki Omnitrix'lerin içindeki uzaylıları merak eder. Ve ben onlar için göstermek istiyorum dedim ve Azmut da dedi ki
<laughs> Bekle, ben diyeceğim. Ben Tennyson ailesi bu videoya like patlaması yapmazsa sana başka bir zaman, hatta hiçbir zaman bile olsa bir daha Omnitrix vermeyeceğim.
O yüzden arkadaşlar böyle bir iddiaya girdik. Lütfen benim yüzümü kara çıkarmayın ve arkadaşlar şu pis Azmut'u bir şey yapalım arkadaşlar, bozalım. Gücümüzü gösterelim. Uzakta diyorum ki çünkü arkadaşlar eğer duyarsa vermeyebilir.
Duyuyorum.
Ha, tam o zaman <laughs> yakında diyeyim o zaman. Arkadaşlar yaptınız mı? Ve bu arada arkadaşlar inşallah kombinasyonlayabileceğimiz bir uzaylı gelir ya da kombinasyonlayabileceğimiz bir saat gelir ki arkadaşlar kombinasyonlayabiliriz uzaylıları. Bu arada yorumlarda da kombinasyonlu uzaylılar yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimşek kızla yüzen çene gibi. Bunları yazmayı unutmuyorsunuz dostlarım ve ben de şimdi ilk şeyimizi almadan önce dur şunu ben bir alayım. Fırlatıcı arkadaşlar. Şimdi dışarıya götürüyoruz hızlıca. Dışarıda deneyelim. Çünkü arkadaşlar burada denemeyelim evin içinde. Şöyle hızlıca gördüğünüz gibi burada bahçem var.
Hemen şöyle koyduk arkadaşlar ve bunu da şöyle koyalım. Hatta Gwen ve Kevin'i de çağıralım arkadaşlar. Onlar da yanımızda olsun. Hızlıca gidiyoruz. Şöyle kapatalım. Aa, dışarıda bıraktık Omnitrix'leri de. Dur. Bir an önce hemen çıkalım arkadaşlar. İnşallah çalınır mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bence çalınmaz. Hadi arkadaşlar aşağı iniyoruz. Gelin gelin. Çok güzel. Omnitrix'leri deneyeceğiz.
Benim Omnitrix'imi mi deneyeceksin?
Benimkini de.
Evet evet, hadi gelin takip edin beni. Arkadaşlar hemen aşağı inelim. Çalınmaz herhalde. İnşallah çalınmamıştır arkadaşlar. Şöyle hemen hızlıca bakalım. <clears throat> Ah, çalındı sandım bir an arkadaşlar. Gözlerim görmeyi verdi. Şimdi evet arkadaşlar, dilerseniz ilk Omnitrix'imizi deniyoruz bakalım şöyle. Hop bastık. Bu ne? Aa arkadaşlar, bu sarı renk kimindi? Aa, Mad Ben, yani kötü ikizim olan kötü ben arkadaşlar. Onun Omnitrix'ini mi takacağız şimdi? Hadi bakalım basalım. Aa arkadaşlar, Mad Ben'in saati şu an elimde. Evet bakalım arkadaşlar, şu uzaylılarını bir kontrol edelim. Evet dostlarım, görüyorsunuz uzaylılarını siz de ekranda. Bakın bakın. Ve şuna bir dönüşsek mi? Haydi bakalım şuna bir dönüşelim. Bu ne be? Arkadaşlar görüyor musunuz? Bu ne? Oo, yanındaki silahı da çok iyiymiş. Arkadaşlar çok güzel. Vay, bu ne ya? Bunun adı neydi arkadaşlar? Siz biliyor musunuz? NRG mi RNG mi neydi arkadaşlar? Of, unuttum ya. Ama çok güzel o kombinasyonu. O da olmuyor. Arkadaşlar buna 10 üzerinden kaç puan verelim? Yorumlara yazın bakalım. Sizce kaç puan vermeliyiz? Bence bir 3 puan hak ediyor. En azından uzaylıya dönüşüyor ve arkadaşlar güzel uzaylıya dönüşüyor. İçinde güzel uzaylılar var arkadaşlar. Ben buna 10 üzerinden 3 veriyorum.
Bence de 3 bile fazla ama.
Aynen 2 vermelisin bence.
Peki o zaman 2 veriyorum ve şimdi bunu arkadaşlar çıkaralım ve küresinin içine geri koyalım. Hop şöyle arkadaşlar. Şimdi şöyle çıkarttık. Arkadaşlar şimdi Mad Ben'in saati gitti. Geriye kaldı 3 tane saatimiz. Diğer saatleri deneyelim bakalım. Oo, Albedo'nun saati. Arkadaşlar Albedo'nun saati çok... Ana bir dakika. Kevin'in saati de olabilir. Seninki de kırmızıydı değil mi?
Evet dostum, sanırım benimki o ya.
Vallahi bakalım be, hadi. Hadi. Yok be, yok yok. Arkadaşlar işte bu dostlarım. Gördüğünüz gibi Albedo'nun saati elimizde ve Albedo'nun saati güncellenmiş halde olduğu için arkadaşlar kombinasyonlu uzaylılara dönüşebileceğiz arkadaşlar. Ve sizden isteğim şu an kombinasyonlu uzaylı yazmanız arkadaşlar ve iki tanesini seçeceğim. İkisinin arasından birini seçmenizi isteyeceğim dostlarım. Hadi bakalım yazın yorumlara, yazın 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 yorumlara arkadaşlar, bekliyorum. Arkadaşlar evet, şu an rastgele bir yorum seçtim ve dostlarım evet demiş ki Emre Yıldız. Arkadaşlar evet, şu an dediğini okuyorum. Su tankıyla ateş topunu birleştirsene demiş. Yani kombinasyonlasana demiş arkadaşlar. Hemen deneyelim bakalım. İlk önce ateş topuna dönüşelim arkadaşlar. Ateş topu.
Arkadaşlar şimdi su tankıyla kombinasyonu geliyor. Evet. Oo, bu ne be? Güzel güzel arkadaşlar. Aa, kalbimiz de çoğaldı arkadaşlar. Neymiş bakalım? Bu arada çok iyi gözüküyorsun ben. Aynen aynen Güven, çok güzel gözüküyor. Ve şu an su ve ateşi aynı anda mı kontrol edeceksin? Evet, sanırım öyle olacak. Arkadaşlar şöyle uçuyoruz, tamam mı? Böyle uçabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar süzülerek aşağı inelim. Burada da sularımız da var arkadaşlar. Tamam ya, güzel. Bence hoş bir kombinasyon olmuş arkadaşlar. Bunu diyen arkadaşımıza şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ve siz de yorumlara uzaylı kombinasyonu yazmayı unutmayın. Şimdilik arkadaşlar daha bir sürü ama bir sürü saatimiz olduğu için bunu bırakıyoruz arkadaşlar şimdilik. Ve bir sonraki... Evet, şimdi arkadaşlar bir sonraki saate geçmek için bunu geri küresine koyuyoruz. Çünkü arkadaşlar Azmut'la anlaşmamız böyleydi. Ve hala arkadaşlar video like atmadıysanız Azmut'u kızdırmamak için arkadaşlar lütfen videoyu like atın. Çünkü bir daha vermeyebilir. Şimdi bunu küresine koyalım şöyle. Arkadaşlar bunu envanterimizde kalsın. Şimdi bastık bakalım. Aa, bu ne? Arkadaşlar bu şeydi. Neydi? Bizim bu ikisinin birleşimi. Evet arkadaşlar, Omni gelişmiş saatimizle birlikte Ultimate saatin gelişmiş hali. Evet, birleşmiş haliydi. Durun bakalım. Hemen takalım şöyle. İşte bu. Arkadaşlar çok güzel. Bir dakika bir kontrol edeyim. Hayır ya arkadaşlar, bu farklı bir saatmiş. Of ya, bunda kombinasyon yok ya. Ama arkadaşlar bundaki uzaylıları şöyle gösterebilirim. Hızlıca değiştirelim bakalım.
Ana bu ne be? Arkadaşlar ana.
Bu ne be? Bu nasıl bir uzay? Arkadaşlar. Oo güzel. Bu ne? Oha, ne kadar da yükseğe zıplıyoruz, görüyor musunuz? Öyle bakalım. Oo çok iyi. Arkadaşlar çok güzel şey de fırlatıyoruz. Buraya balçık topu gibi bir şey fırlatıyoruz ve arkadaşlar hepsi tek yiyor gördüğünüz gibi. Şöyle bakalım, düz vuruşumuz nasıl, güçlü mü? Hayır ya arkadaşlar, bizim olayımız bu balçık toplarını atmakta sanırım arkadaşlar ve hızlı gidiyoruz. Canımızda 10, 20, 30, 32 tane kalbimiz var arkadaşlar ve bayağı yükseğe zıplayabiliyoruz. Bu uzaylının adı neydi arkadaşlar, biliyor musunuz yorumlara? Bu bayağı eski bir Ben Tennyson çizgi filminin uzaylısı olabilir arkadaşlar. Hatta eski de değil ama bence eski Ultimate'den kalma bir uzaylı gibi arkadaşlar ya da Alien Force da olabilir. Neyse dostlarım. Şimdi bunu da bir çıkartalım bakalım, normale dönelim. Şunu da şöyle yerine koyalım arkadaşlar. Ben Azmut seni çağırıyor. Niye ya? Bilmiyorum. Of of, tamam dur. Var şunu da alalım da arkadaşlar. Uzun süre bizi konuşturabilir. Şöyle alalım. Dostlarım ya. Of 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 Azmut. Nefret ediyorum ya. Arkadaşlar şöyle bir gidelim bakalım şöyle. Hemen. Ne oldu Azmut? Ne oldu? Daha ben kullanmadığım bir sürü Omnitrix var.
Hepsini getir buraya. Yarın kullanırsın. İşim gücüm var benim. Ver şunları. Üstünde deneyler yapmam gerekiyor.
Ya lütfen lütfen, arkadaşlar da istiyor kullanmamı hem.
Hayır dedim sana, anlamıyor musun?
Ya of of arkadaşlar arkadaşlar, Azmut Azmut ya lütfen.
Bu kadar kullandırdığıma şükretsene.
Of peki tamam arkadaşlar, of ya. Keşke daha fazla kullandırtabilseydik ya. Arkadaşlar daha hepsini kullanamadık, uzaylılarını deneyemedik. Neyse iyi yanından bakalım arkadaşlar, daha hala bizde duruyorlar arkadaşlar. Ve yarın ben yine Azmut'u kandırırım ve dostlarım bu sefer Omnitrix'leri daha hızlı arkadaşlar kullanırız. Daha hızlı uzaylılara dönüşürüz. Çünkü bugün biraz yavaştık arkadaşlar. Ve keşke arkadaşlar Azmut izin verse de bugün kullanabilsek ama arkadaşlar işte izin vermiyor. Neyse dostlarım, yarınki bölümü kaçırmayın. Yarınki bölümlerde de diğer Omnitrix'lerimi denememi istiyorsanız bu videoya güzel bir like patlaması yaparsanız arkadaşlar ben de anlarım ki Ben Tennyson ailesi diğer Omnitrix'leri de kullanmamı istiyor. Ben de gider kullanırım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Neyse dostlarım, bugünlük bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Adım adım 100.000'e doğru gidiyoruz. Ben Tennyson ailesi dev 100.000 kişilik bir aile olacağız arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Ben derken böyle içim kıpır kıpır oluyor arkadaşlar ya.